Hepinize merhaba arkadaşlar. Yayın var mı? Baksana.
Bakayım.
Yayını açmam lazım. Açmış olmam lazım herhalde.
Var.
Avlalı tamam. Hı.
Şu an siyah ekranda.
Biliyorum biliyorum.
Senin yayın sesin çok az geliyor. <laughs> Aga, Minecraft açıldı.
Aa, tamam.
Aga bilgisayarın yine çökebilir, her saniye koyun gelecek buraya.
Niye yaptın böyle bir yavşaklık?
Kanka al bakayım, bunlar senin işine yarar galiba. Hadi ben kaçar.
Nereye?
He. Bir şey yok, bir şey yok.
Lan o filmi mi aldın?
Seni koyunlar cehennemine atacağım ben seni.
Oo. Tek
<laughs>
Batı niye böyle bir şey yaptın?
Yo.
Evet oğlum.
Clone from Minecraft Genetic 31 31 31 31 1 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 1.
Batı.
He.
Sen ne zaman adam gibi durmayı öğreneceksin?
5 yıl sonra.
Oğlum adam gibi dur diyoruz. Survival yapacağız diyoruz.
Ben de bilgisayarları patlatıyorum değil mi?
Amına kodum çocuğu. Evet.
Benim OP'mi mi alıyorsun lan?
Bir de patlat. Bir dakika. Bir de patlatma onları.
Tamam. RPG neredeydi la? Lan? Ben mermi yapmayı unutmuşum. Lan duruyor. 2 saniye bekle, kafasına tencere monte ettiğim.
Ne var lan külot?
Sensin olan. Tamam. Anani, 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 adam beni öldürecek, kaç.
Embesil mi bastın?
Hemen şöyle Ender Pearl at kaç. Yoksa bu bizim anamızı nokta nokta edecek. Hayır! Hayır! Of be, çok uzaklara kaçmayı becerdim sonunda. İnşallah bana TP'lenmez. Aa! Planımın bir parçasıydı.
Planını sokayım seni. Gel dışarı, gel gel, sen dışarı gel bakayım.
Evet, dışarıdayım. Bir dakika beklesene bir, bana TP'lenme, bir şey yapacağım.
Batın!
<laughs>
Hatta dur. Çok iyi bir fikrim var benim. Hoppa. Batın Bey.
Hayır. Aga bir beklesene, yarım kalp. Sen bir... Lan! Komut ne lan? Ulan game mode'a geçemiyorum ya. Nasıl bir komut yazdıysan game mode'a geçemiyorum.
Her türlü yapacağın önlemini alırım ben canım. Lan.
Bak. Bak, auto clicker ile bu komut bloğunu kırmayayım. Tamam, şöyle. Bir beklesene la.
Ulan 2 saattir bir şey yapmaya çalışıyorum ya. Bir beklesene, beni vurma, ben bir şey yapacağım.
Game mode'a geçebiliyor musun şu an?
Evet.
Oğlum ben onun komutuna girdim ama.
Ama ben onu yine de bozdum.
Neden?
<laughs> Hayır.
O Hadi öldürme imkanım var.
Hayır oğlum.
He.
Al bakayım sana OP.
Arkadaşlar bu yavşağın hemen bir tadına baktırabiliriz artık.
Evet, tadına bakabilirim. Tadı çok güzel olur. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Benim o... Lan OP'mi almış şerefsiz.
Şimdi.
OP'mi ver.
Kardeşim. Sıra
Olamaz, sabunum düştü. Olamaz, sabunum düştü.
He? Sıra neredeydi? He?
Hayır. Hayır. Okey.
Sen de pearl atarak kurtulabileceğini mi zannediyorsun lan?
Evet. Hayır. Hayır. Hadi. Benim OP'mi ver.
O zaman adam gibi dur. Adam gibi duracaksın mı?
Evet.
<laughs> Allah belamı versin ki Kur'an'a el basarım de.
Allah belamı versin ki Kur'an'a el basarım.
Tamam. İnandım.
<laughs>
Kardeşim OP'ni alabiliyorum. Bunu bir anla bakayım.
Tamam anladım. Ben de bütün herkesi oyundan atabilirim. Bir de sonsuz.
Kardeşim
Bunu biliyor muydun? Atayım mı lan herkesi?
Benim komutum var ki o Aternos'a girmene bile izin vermiyor. Bir dakika lan. Bak senden intikamımı çok fena alacağım. Şu an ben öyle bir patchlik yapıyorum ki arka planda. Evet, şöyle yapak.
Dinlesene be.
Tamam. Artık işimiz bitti. Bu sunucuya artık giremeyeceksin.
Bekle bekle.
Sadece ufacık bir ayar yaptım. Bundan dolayı. Benim nasıl bir patch olduğumu sen biliyorsundur.
Biliyorum kardeşim. Ve
Sunucu açıldığında bana söyle. Sunucu çöktü de.
aynen çöktü aynen. Aternos'tan erişimimi alacaktın değil mi kardeşim ha?
Yo. Sadece bir şey yaptım. Onu da söyleyemem. Yani onu da söylersem büyünün olayı kaçar işte. Sunucu başlatıldı, girmeye çalış şimdi.
Tamam.
Ne oldu ne? Öyle bir komut yazdım ki.
Gerizekalı korsanı kapatmışsın.
Evet, ondan dolayı.
Gerizekalı.
<laughs>
Senin yaptığın o işte hallediyor benim.
Lan. Erişimimi almış pezevenk.
Evet. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yavşak bey.
Yo.
En son kendini üstün diyordun kendine.
Evet. Öyle diyordum. Ama şimdi de öyle diyorum. Çünkü benim sunucum da var.
Benim de var ama.
E ne yapayım? Gel lan Roblox girek.
O zaman dur beyler, bu yayını kapatıyoruz. Roblox yayınına geçiş yapıyoruz.
Evet.
O zaman hatta dur.
Zaten hiç kimse de izlemedi kafalarına kürekle şaplak attıklarım.
Bekle. Bekle, size outro'mu sunarak çıkış yapalım.
Sunucu açıldı, açıldı siyah şey. Size outro ile beraber çıkışı yapıyorum. Pencere zaman. Hemen şunu. Ana sistem gitti. Heh. Kimin? Özellikler, filmler ve TV değil. Windows Media Player açarım. Şöyle size bunu veriyorum. Hala ekran yok da ben bunu ekranını ayarlayamadım, dur. Bunu sil. Yakalamayı sil. Buradan Windows Media Player'ın Legacy Phonic Yemeği bir dakika. Pencereye kayalım. Durun. Batı Bey, bekleyiniz.
He.
Bekleyin be. Ya sıçacağım böyle.
Aga. Güzel bir şarkı buldum, al şunu.
Batın. Sus. Evet, size outro'mu sunup kaçıyorum.
Hello there.
Lan rastgele bizim aile grubuna atmışım lan şarkıyı. En son kendim atacaktım ben.